D C'nin Marvel'dan çaldığı karakterler. Sürekli tişört değiştiriyorum bu arada. Çok komik oldu da neyse. Bir numara direkt olarak başlayalım. Ant-Man ve bizim şeyimiz Atom'umuz. Atom'u da Legends of Tomorrow'dan biliyorum. Bir de galiba Arrow'da vardı. Emin değilim. Ama bu Ant-Man orijinali. Sonrasında Atom çıktı da Ant-Man daha popüler zaten. İki numara Aquaman ve Namor. Şimdi Namor önce çıktı. Ama Aquaman daha popüler. Sonra Namor'u biraz daha öne çıkarmaya çalıştılar ama hala Aquaman daha popüler. Neyse. üç numara. üç numara ne? Guardian ve Kaptan Amerika, yani direkt çalıntı. Kaptan Amerika'nın birebir aynısı. Ve alıntı değil bu, direkt çalıntı. Aynı karakter, aynı özellik, aynı hikaye, farklı tip. Diyeceğim de farklı tip de yok, aynısı. Neyse, ikisinin de fotoğraflarını ekrana koyuyorum zaten hepsini görün diye. dört numara Red Tornado ile Vision. Bu da birebir aynısı. Yani imajları aynı, sadece renkleri farklı. Yani bunların hepsi zaten birbirlerini kopyalamışlar, bir değişiklikleri. Ee, D C'nin Marvel'dan çaldıydı değil mi bu? Moon Knight, Batman diyecektim, o aklıma geldi de o tam tersinde olurdu. Onu yazmadım da. Biliyorsunuz işte Batman'in çakması Moon Knight. Bir de ne dedik burada? Ne diyeceğiz? Human Torch ve Human Torch ve Firestorm. Human Torch zaten Fantastic Dörtlü'den. Onun çakması Firestorm. Bu da Legends of Tomorrow'da vardı galiba. Ben onu da izlemişim ya. Neyse. Daha fazla video çekiyorum ya. Çekmeye devam. Görüşürüz.